Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz kalorifer motoru ile alakalı. Benim aracımda kalorifer ısıtmama sorunu vardı. Kalorifer sürekli ılık üflüyordu. Bütün radyatörüne, kalorifer peteğine falan her yerine baktım. Ama şurada klima falan aktif bir şekilde çalışıyor. Sadece bu kalorifer düğmesini sıcağa da alsam, soğuğa da alsam hiçbir şey fark etmiyordu. Bu 2009 öncesindeki pololarda burası dijital değil. Buradaki kalorifer düğmesi dijital. Sadece bunun arkasında bir tane tel var. Burası telli, yani mekanik. Bu ikisi elektronik. Bu şeye kumanda ediyor. Burada altta sol tarafta şurada tam gazın üst tarafına gelen yerde bir tane motor var. O motoru söktüm bugün. Onu sökmek için de buradaki bu şeyi çıkarttım. Alttaki koruma var bir tane. Onu söktüm şöyle. Ve oradan çıkan motor bu arkadaşlar. Bu motorda biraz tutukluk vardı. Hem de kasıyordu. Hiçbir tepki vermiyordu. Ben de motoru bakın şöyle yan taraflarında klipsleri var. Bu klipslerinden şöyle ayırdım motoru. Şöyle hani tek elimle çektiğim için hani kapağını açmış halini şey yaptım. Şimdi şöyle şu üstündeki bakın, aynı sorunu yaşayanlar eğer ürünü almak isterlerse bu orijinal motoru üstündeki İspanya üretimi üzerindeki seri numarasına bakarak da alabilirsiniz. Nasıl bir tamir yaptım? Şöyle yaptım. Bunu şöyle açtığımızda içinde şöyle bir devre var. Motor dişlilerden oluşan. Bir de potansiyometre var şurada gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu şeylerini, buradaki yağ şeylerini bunu buradan çıkarttım. Bakın şöyle şuradan şunu şuradan şöyle rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Hemen şöyle küçük bir tornavida yardımıyla şöyle yanından şöyle şey yaparsanız bastır şöyle altından attırırsanız burası kolay bir şekilde çıkıyor. Bu şeyden ayrılıyor. Ben şimdi tek elimle Video çekip çıkartmaya çalıştığım için hani biraz şu an zorlanıyorum. Şu şekilde şuradan alt tarafından tornavidayla şöyle yukarı doğru tarttırırsanız eğer bu parça buradan çıkıyor. Bakın şöyle yukarıya geldi. Şunu şöyle şuradan alıyorsunuz. Böyle bir mekanizma. Burada dişli motor var. Buraları güzelce şey yaptım. Yağladım. Tutukluk yapmasın diye. İçindeki motor da bu şekilde. Bunu yağladım. Tekrar taktım ama yine de çalışmadı. Yabancı sitelerde, videolarda falan ben bunun şeyini bulamadım. Polo için yapılan bir videosunu bulamadım. İşte İspanyol videolar falan var. Onlarda gördüm. Bu üst taraftaki potansiyometre, şu siyah kısmı. Bunun içinde şöyle şey var. Bir sarmal bir mekanizma var. Buna göre şey yapıyor, çeviriyor, algılıyor. Bunun üstü kapalıydı. Temizleyebilmek için tornavidayla yanından şöyle açmaya çalışırken şey yaptı, kırıldı. Yani burası komple bütün. Büyük ihtimal bu şu gördüğünüz metal kısım, siyah kısmın sol tarafında görünen metal kısımdan içi kirlenme, pislenme yapıyor. Bu yüzden temassızlık yapıyor ve çalışmıyordu. Burayı pas sökücüyle WD-40 ile güzelce yıkadım, temizledim ve küçük bir parçası kırıldı. O parçayı da oraya içine yapıştırıcıyı akıtmadan o kırılan parçayı da üstüne yapıştırıp bunu geriye takacağım arkadaşlar. Ya da yani bunun zaten bu kısmın üstü kapalı bir şeyde çalışıyor. Hani bunu takmasam da olur ama takarsak tabii şey açısından içine bir pislik mislik gitmemesi açısından daha sağlıklı olur. Bunu şöyle yerine otur diyorsunuz. Şöyle hemen çok basit bir şekilde geçiyor zaten şu dişleri falan. Bunu buraya oturttuktan sonra şöyle kapağını şu şekilde, bunun bir tane normalde bir tane küçük bir şeyi vardı, parçası vardı. Hani o parçaya bir bakayım, emin olayım. O parça şeye falan gitmiş olmasın. Hani motorun içine falan herhangi bir yere falan düşmüş olmasın. Şöyle motorun çalışmasına falan şöyle salladığımda falan herhangi bir şey yok. Motorun şöyle motor kapağının içine bakıyorum. Motor kapağının içinde de yok arkadaşlar. Şöyle şey motorda elimden düşürdüm de. Şimdi bunu şöyle bir deneyeyim. Size de çalıştığını şeyini göstermiş olayım arkadaşlar.
Şunu şu şekilde, şu kısım şuraya gelecek şekilde bunu şuradan şöyle kapatıyorsunuz ve bütün şeyleri yerlerine şey yapıyor, oturuyor. Şöyle şık şık klipsleri geçiyor. Daha sonra bakın şeyi şurada, alt tarafta şurada soketi hemen şuradan sallanıyor aşağıya doğru, mavi uçlu bir soket. Bu mavi soketi buraya şeye motora takacağım şöyle. Bu önceden hiç tepki vermiyordu. Şimdi şöyle bu soketi şeye takıyorum. Motora takıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle yerleştirdim. Şık diye geçti. Şimdi şöyle şey yapayım. Kaloriferi açtığımda motorun verdiği tepkiye bakın. Şöyle kontağı yarım açtım. Şöyle kaloriferim şurada. Şöyle. Yani ikisini bir açıya almaya çalışayım. Yani motoru buradan yine takip edin. Kaloriferimin şeyini açtım. Önceden buradaki sıcak üfleme düğmesini açtığımda herhangi bir tepki vermiyordu. Bakın şimdi sıcaklık düğmesini şöyle çevirmeye başladım. Motor takip edebilirsiniz. Şöyle. Motor şöyle benim şeyde elimden düştü. Bakın motor tepki verdi. Biraz daha çevireyim düğmeyi. Şöyle mesela tersin geri alayım. En sonuna geri alayım. Bakın motor çalışıyor ve geri eski yerine geliyor. Yani böylece kalorifer peteğinin sıcak soğuk üfleme olayını inşallah halletmiş olacağım. Geriye sadece bu motoru yerine takması kaldı arkadaşlar. Bir müddet daha inşallah bu şekilde şey yapar, devam eder, götürür bizi. En olmadı zaten şeyini de çektik. Parça numarası falan elimizde var. Bir tane sipariş edeceğiz. Olmadı onunla değiştireceğiz. Bakın motor şu şekilde. Yani aynı sorunu yaşayanlar varsa, yani kaloriferini açtığı halde, sıcağı açtığı halde kaloriferini sıcak üflemiyorsa, yani tabii diğer ihtimaller de sıkıntı yoksa, kalorifer peteğiniz tıkalı değilse, radyatörünüzde tıkanıklık yoksa, termostatınız falan bozuk değilse, ben bu seçeneklerin hepsini eledim. Bunlarda bir sıkıntı olmadığına kanaat getirdim. Ondan sonra bu motora bakmaya karar verdim. En sonunda da hatanın burada olduğunu buldum. Bakın bu motorun bir tane benzeri de burada iç hava sirkülasyon düğmesi var. Buradaki düğme. Bu da genelde şey yapıyor, bozulabiliyor. Bunun motoru da sağ tarafta, şurada şeyin altında, sağ torpidonun altında arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer o çalışmazsa da orada bir kapak var. Kapağı açıp kapatıyor. Eğer öyle bir sıkıntı yaşarsanız onun motoru da orada sağ alt tarafta aynı buna benzer bir motor. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, motoru yerine taktım. Şöyle yerleştirdim. Bakın burası şöyle gaz pedalının hemen üst tarafına geliyor. Bakın motorun dişlisi şurada. Şu an mesela kaloriferi açacağım. Kaloriferi açtığımda şöyle yukarı taraftaki dişlinin nasıl hareket ettiğini göreceksiniz. Bakın şöyle görüyorsunuz. Dişli bu şekilde hareket edip sıcak soğuk ayrımını yapıyor artık. Önceden bu şeyi, bu sıcak soğuk ayarını bu şekilde şey yapmıyordu. Yapmıyordu arkadaşlar. Şöyle ışığı tutmaya çalışayım. Bakın dişli burada şeyi açtı bu şekilde. Şimdi mesela kapatacağım şeyi. Hani kapattıktan sonra ki halinde şey yapın. Şöyle ışık şey yaptı ama şöyle gösterebilirsem bir elimle de ışığı tutarken. Bakın şu şekilde. Şimdi şeyi alacağım. Soğuk ayarını alacağım mesela. Dişlinin nasıl kapandığına bakın. Gördüğünüz gibi dişli şey yaptı, kapandı, eski haline geldi. Evet, bu arızayı da bu şekilde halletmiş olduk. Elimizden geldiğince sanayiye gitmeden yapabildiğimiz kadar bunu da halletmiş olduk. Sağ olun.